Ee, yakında cami bulunmayan şehre otuz kilometre uzaklıktaki tarlada çalışırken Cuma'ya gidemedik. Tarla sahibi de bize salgın olduğunu öğlen namazı e, kılmamızı söyledi. Vicdanen rahat değilim. Evet, şimdi bu salgın hastalık tabii felaket bir şey, e, tehlikeli bir şey. Amiri memur dinlemiyor. Bakan da gidiyor, profesör de gidiyor, doktor da gidiyor. Bu da Efendimizin sözü de bu. Taun hastalığında söz diyor. Salgın hastalık. Bu da salgın hastalık. Taun olan yerdeyseniz çıkmayın. Taun olan yere girmeyin diyor Peygamberimiz. Bugün de aynı kanun, kurallar böyle. Şimdi e, oralara gitmek böyle tehlikeliyse tamam gitmezsiniz. Evde cumayı kılamayan öğle namazı kılar. otuz kilometre ileride sen birisini işçi olarak çalışıyorsan o götürürse ne ala. Götürmezse öğle namazı kılıp onu şey edebilirsin, gidebilirsiniz. Evet, böyle e, devlete memur olmuş da e, dışarı gitmek yasak olan, gönderilmeyenler de e, öğle namazıyla e, bunu geçiştirebilirler. Evet efendim.